Dünyada yaklaşık elli yedi milyon kişiyi etkileyen Alzheimer'a kedilerin de yakalandığı ortaya çıktı. Bilim insanları demans belirtileri gösteren kedilerin beyinlerinde Alzheimer hastası insanlarda görülenlere benzer değişiklikler tespit etti. Peki kedilerde Alzheimer belirtileri neler? İşte uzmanlardan yanıtı.
Kedilerde yaştan bağımsız bilişsel fonksiyon kaybı görebiliyoruz.
Kedilerin de tıpkı insanlarda olduğu gibi Alzheimer hastalığına yakalanabildiği ortaya çıktı.
Kedi ve insan beyinleri birbirlerine çok benzerler.
Edinburgh Üniversitesi'nde farklı yaşlardaki yirmi beş kedinin ölüm sonrası beyinleri incelendi. Alzheimer belirtileri gösteren kedilerin beyinlerinde Alzheimer olan insanların beyinlerindekine benzeyen tehlikeli protein birikimleri tespit edildi.
Sinir hücrelerini besleyen, destekleyen hücrelerin fonksiyonlarını yerine getiremediği için moleküler birikimler. Beyindeki beta amiloid birikimi kedilerde de ileri görüntülemeyle ortaya konulabiliyor.
Peki kedilerde Alzheimer belirtileri neler?
Günlük hayat rutinindeki bozulmalar, öz bakım gibi kendisini yalama faaliyetlerindeki bozulmalar, tuvalet alışkanlıklarındaki değişiklikler e, bilişsel fonksiyon bozukluklarını ortaya koyar.
Uyku düzeninde bozulmalar ve artan miyavlama da belirtiler arasında.
Boşluğa bakıp boşluğu takip etmek, yeni beslenmiş olmasına rağmen tekrar mama istemesi,
Araştırmanın bilim dünyası için bir faydası da insanlardaki Alzheimer tedavisinin geliştirilmesine katkı sağlayabilecek olması.
yapılan çalışmalarda başarıya ulaşan tedavi sonuçları insanlar adına da umut verici olabilir.